Herkese merhabalar, ben Emine, Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da zamanı mevsimiyken tarla domateslerinden şişelerde domates sosu yapacağız. Ben bahçede kazanda yapacağım bugün bu domates sosumuzu. Öncelikle domateslerimizi bu şekilde ben yıkayıp alıyorum. Şu çürük kısımları veya ezik kısımları varsa şöyle temizliyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunları ben şimdi bir daha sudan geçirip daha sonra bunları rendeliyorum. Bir kısmını da rendelemeden koyacağım içine. O kısmını gelince yine sizlerle paylaşırım. Haydi bana kolay gelsin. Toplamda benim 6 kasa domatesim vardı. 5 kasasını 2 defa tertemiz yıkadım, rendeledim ve bu son bir kasasını da yine 2 defa yıkadım. Ve şimdi bu son bir kasasını ben kabuklarını soyup başka bir kabıma alıyorum. İçinden çıkan bu alagöklerini buraya ayırdım. Kesinlikle alagöklerini içine karıştırmayın. Bunu ben daha sonra evde tüketeceğim. Birkaç gün sonra bunlar kızarır. Domateslerimiz ne kadar kırmızı olursa bu domates suyumuz da o kadar kırmızı rengini verir. Kabuklarını soymuş olduğumuz domateslerimizi böyle bu şekilde küp küp doğrayalım.
Domates suyumuz çok güzel bir şekilde kaynıyor. Şimdi suyu azaldığı zaman şöyle göstereyim. Böyle benim domateslerim biraz fazla geldi bu tavamıza. Suyu azalınca ben bir tane böyle bir leğen ilave ettim. Şimdi bu ikinci leğeni ilave ediyorum. Bunun gibi bir tane daha var. Suyu azalınca onu tekrar ilave edeceğim. Sizin de eğer fazla gelirse böyle domatesleriniz tavanıza benim gibi yaparsınız. Artık domates sosumuz tamamen oldu. Ben altında şöyle bir teneke koydum korun üzerine. Biz doldururken şimdi şişelere dibi sarma yapmasın diye. Şimdi artık şişelerimize doldurmaya geçelim. Yeter. Yeter ya. Taşsın taşsın bir şey.
Çok mu dolmuş? Yok.
Ama yok yok, tam kararında dolmuş.
Ha, iyi olmuş.
İyi iyi.
Sepet alacağım, onu mu koyacağım?
Şişelerimi bu şekilde ben doldurup hazırladım. Toplamda 19 tane büyük 1 litrelik oldu kavanozum. 2, 4, 6, 8, 10 tane de yarımlıklardan oldu. Bir tane de şöyle dolmadı. Bunu da artık kendim kullanırım. Şimdi ben bunların üzerlerine şöyle bir battaniye var. Onu örtüyorum. Sabaha kadar şöyle sıkı sıkı bir örtelim her tarafını. Evet. Şimdi sabaha kadar hiç ellemiyoruz bu şekilde. Böyle şişelerimizin soğumasını bekliyoruz. Bugün sizlerle en doğal haliyle domates suyu nasıl hazırlanır onu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.